Merhaba arkadaşlar. Biz bugün İrem ve Erdem'e köpek almaya gidiyoruz. Uzun zamandır bizden köpek istiyorlar. Biz de onlara hediye ve sürpriz yapmaya karar verdik babasıyla birlikte. Şimdi gidiyoruz küçük köpeğimizi almaya. Birazdan yine çekeceğiz sizin için. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz yavrumuzu aldık.
Evet.
Şimdi burada. Ve Erdem'le İrem'e kavuşmaya gidiyoruz. O bir chow chow köpeği. Yani Çin arslanı da diyorlar diğer adıyla. Bakalım biz ismini ne koyacağız. Şimdi arabada eve doğru gidiyoruz babasıyla birlikte çocuklarla. Onlara çok büyük bir sürpriz olacak. Arkadaşlar evimize geldik. Minnoşumuzu buraya örttük. Bakalım şimdi bizim canavarlar gelecek. Onları bekliyoruz. Onlar gelecek ve büyük bir gürültü kopacak gibime geliyor benim. Bakalım ne olacak. Şurada. Çok tatlı bir şey. Hadi bakalım, hadi bakalım. Gelin bakalım.
Hadi toplanın yavrucuğum hadi. Hadi toplanın.
Şimdi geliyorlar, bir saniye için videoyu durduruyorum.
Gelin. Oyun.
Hazırsanız gelmeye başlayabilirsiniz. Gözleri kapayın, ikiniz de kapayın, kapayın, kapayın.
Kapat. Nerede şu gözlerim?
Hadi gelin, gelin. Gelin, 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 biraz daha ileri, biraz daha.
Burası neresi? Anne sen sesin nerede?
Şimdi açın gözünüzü.
Allah'ım demişiyor.
Açın bakalım, yavaş açın, ses yapmayın fazla.
Yavaş açın, ses yapmayın fazla.
Anne! Anne bunu nereden buldun? Çok tatlı.
Ne var orada? <laughs>
Anne sen onu nereden buldun?
Acaba bulduk mu? <laughs> Aldık mı?
Anne köpek mi? Kedi mi?
Evet, köpek anneciğim.
Kaldırın.
Nereden buldunuz?
Kaldır.
Yeni mi aldınız?
Evet.
Abla sümük çıkar onlardan.
Hayır, sümük çıkarmıyor.
Hayır bu çok.
Tüylü. Mor dilliler.
Çav çav.
Aa bu çok çok çok.
Çav çav kızım.
Sen ne güzel tatlı.
Dikkatli olun.
Ama şimdi bastırmıyor.
Dikkatli olun, çok korkutma İrem.
Tamam. Bu ne?
Biraz sakin. Şimdi daha yeni geldi.
Ben...
O da pandelka, size bağladım.
Kuyruğu.
<laughs> Hediye.
Anne nereden aldın? <laughs>
Annem nereden aldın?
Arkadaşlara söyle bakalım, beğendiniz mi?
Beğendiniz mi?
Siz beğendiniz mi siz?
<laughs> Ha biz beğendik, çok beğendik. Ay Guri şuna bak şuna. Sen çok...
Şimdi ona bir isim bulmanız lazım.
Kız mı erkek mi?
Kız.
Kız.
Ay
Telefon.
anne.
Telefon çalsın anneciğim.
Anne bu rüya mı?
Evet kızım, hala uyanmadın. Hadi kalk, okula gideceğiz İrem, uyan.
Dilini çıkarttı. Çok tatlısın sen.
Bunu gezdirmesi var. Ay inanamıyorum.
Evet artık sabah erken kalkacaksın.
Neden?
Hadi şimdi bay bay deyin, kapayalım. Erdem gel kapayalım anneciğim.
Bay bay.
Sonra biz de
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok tatlı.
sen de bay bay de Elçiciğim.
Bay bay.
Ne kadar mutlusunuz söyleyin bir kere.
Hayatımda şu an rüyadaymış gibi hissediyorum. <laughs> Çok mutluyum. Ay, çok tatlı bir şey bu.
Nerede olacak? Bizim yatağında mı?